Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimizde yeni bir single batarya, yani tek pilli bir cihaz var. Şu şekilde Stabwood modeli, yani high end dedikleri bir cihaz olaraktan sizlere göstermek istedim. 10-15 günden beri kendim kullanıyorum. Gerçekten çok çok hoşuma giden bir cihaz oldu. Şu şekilde kutulaması ULTRONER firmasının. Yani high end dediğim tam yüksek fiyatlı bir cihaz değil. Orta seviyelerde bir high end, yani kaliteli bir cihaz olduğunu söyleyebilirim size. Stabwood modeli bendeki. Şöyle isterseniz pek fazla vakit kaybetmeden masa üstüne geçelim. Tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, paketleme şu şekilde ULTRONER firmasının Alieno adlı modu şu şekilde Stabwood modeli dediğim gibi. Şöyle kutu içerisinde bir adet kullanıcı kılavuzu ve modun kendisi çıkıyor arkadaşlar. Başka da herhangi bir şey yok. İlk önce söyleyeyim arkadaşlar, üzerinden şarj edemezsiniz cihazı. Yani high end dedikleri sınıfa giriyor ve üzerinden şarj maalesef koymamışlar. Yani bu kadar küçük bir mod daha fazla büyütmek istemedikleri için sanıyorum bunu şarj yeri koymamışlar maalesef. Şu şekilde görüntüsü gerçekten çok güzel bir görüntüsü var modun. ULTRONER olaraktan şöyle alt tarafta pil kapağını görebiliyorsunuz. Alieno olaraktan artı ve eksi tuşlarımız. Burada arkadaşlar söylemek istediğim iki tane power tuşumuz var. Sağda ve solda. Bunun da nedeni şu şekilde yaptığım zaman Alieno yani bir adet amana benzettikleri için Alien olaraktan şöyle gerçekten çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar ve bu rengine ben bayıldım. Şöyle üst tarafını görebiliyorsunuz. 24 milimetrelik atomizerleriniz buraya tam olur. 25'likler maalesef olmuyor şu bölge yüzünden. 24 milimetreye kadar tamamen rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ekranınız bu şekilde. Şu alt tarafta bir adet vida var arkadaşlar. Bu vida bataryanızın içinde oynamasını veya bataryanın büyüklüğüne göre, çünkü bazı bataryalarda tamam hepsi 18650 ama boyut farkı olabiliyor arkadaşlar. Bu gibi durumları önüne geçmek için ve 510 pilimiz maalesef yaylı bir sistemde değil. Onun için bunun önüne geçmek için yapmışlar arkadaşlar. Şu şekilde pil tüpümüzü şöyle rahat bir şekilde çıkarabiliyoruz buradan temizlik için veya herhangi bir şey için. Gördüğünüz gibi şu bölgede çip ve ekran bölümü var. Şu şekilde. Yani bazı arkadaşlar birinin DNA çiplerini rahat bir şekilde buraya takabilirsiniz yani. Şu 4 tane vidayı çıkararaktan şu bölgede, bilmiyorsanız yapmayın tabii ki de. Dediğim gibi yaylı bir sistem yok. Şöyle tüpün kendisini geri takalım. Rahat bir şekilde bunu takıp çıkarıp temizleyebilirsiniz. Çip hakkında herhangi bir sıkıntı olursa bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle pozitif yukarıda olacak şekilde Bunu kapattığımız zaman dediğim gibi arkadaşlar, ilk aldığımda ben de şaşırdım geldiğinde mod çalışmıyor diye, ama şu vida burada açıkken arkadaşlar şu sesi duyarsanız eğer piliniz oynarsa şurayı sıkıştıraraktan, yani şu anda tam oturmuş seviyede gördüğünüz gibi mod kendiliğinden açıldı. Menü sistemine gelecek olduğumuz zaman arkadaşlar, menü sistemi çok fazla işlem var. Yani kafa karıştıracak bir menü sistemi. Onun için çok fazla girmeyeceğim. Yani nikel, titanyum, SS kullananlar arkadaşlar için göstereceğim tekrardan ama pek fazla içerine girmeyeceğim, öyle söyleyeyim. Şöyle 5 kere bastığımızda açılıyor. 5 kere bastığımızda kapanıyor arkadaşlar. Şöyle Sevo 70 olaraktan Sevo çipi 70 wattlık bir cihaz. 5 kere bastığımızda ise ULTRONER olaraktan önümüze çıkıyor. Şu şekilde omajımız, voltaj, bataryamız, watt, şu şekilde hangi menüde olduğumuz ve puff counter olaraktan puff counter şu anda sayıcımız şu anda sıfırlandı bendeki. Şu şekilde artı ve eksi tuşuna aynı anda bastığımızda şöyle cihazı tamamen kilitliyoruz arkadaşlar. Yani herhangi başka bir şey yapmıyoruz. Sanki 5 kere basıp açmayla aynı seviyeye geliyor. Yani anlamını anlamadım ben de. Şöyle tekrardan bastığımız anda ise gördüğünüz gibi atomizer yok diyor. Şu şekilde ben bir 24 mm Intake single takayım. Şöyle gördüğünüz gibi 0'a 0 olacak şekilde buraya oturuyor. Yani 25 milimetrelikler buraya maalesef olmaz. Şu şekilde 0.37 ohm olaraktan veriyor arkadaşlar. Eksi tuşuna ve power tuşuna aynı anda bastığımızda ise şu şekilde yani sistemin ayarlarına girebiliyorsunuz. Şu şekilde puff sayacımızı buradan tamamen sıfırlayabiliyorsunuz. Açıp veya kapatabiliyorsunuz isterseniz bunu da yapmanız mümkün. Şu şekilde ekranı ters düz yapmak için şöyle çevireyim. Şöyle geri gelsin. Şu şekilde de ekranı kapatıyoruz ama ekranı ben kapattım ve geri döndürme bayağı bir sıkıntılı ve açamadım. Bıraktım tekrardan. Şu şekilde de yani curve modukları dedikleri var ya arkadaşlar, yani ayarlayabilirsiniz kendinize göre istediğiniz gibi. Ona göre buradan ben onu sevmediğim için ayarlamıyorum maalesef. Ve 3 kere bastığımızda tekrardan menüye giriş yapabiliriz, dönüş yapabiliriz bu şekilde. Şöyle 3 kere power tuşuna tıkladığımız zaman ise Şu şekilde menü arasında gezebiliyoruz. Şu şekilde watt modu, nikel, titanyum, SS, mekanik mod yani bypass mod, pilinizin gücü neyse o şekilde size verir ve omacınıza bağlantı olaraktan. Şu şekilde de watt moduna geri dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Demek istediğim burada arkadaşlar nikel, titanyum, SS yani çok fazla bir menü sistemi var. Karışık olmuş diyebilirim sizlere. Yani ne gerek vardı bilmiyorum ben de. Şöyle rahat bir şekilde wattı yukarı çıkarıp kaldırabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi rahat, çok güzel, ince, tam MTL'lik, tam yazlık bir mod olmuş diyebilirim. Çok çok hafif bir mod arkadaşlar. Şöyle bir bakacak olursak kaç gram olduğuna. Şöyle arkadaşlar modun kendisi pil dahil ortalama 130 gram, pil hariç ise 90 gram arkadaşlar. Birkaç gün önceki videomdan hatırlarsanız OBS şu 120 gramda arkadaşlar pilsiz hali 120 veya 130 gram olması lazım. Yani boyut olarak da şu şekilde istersen atomizeri çıkararaktan yaparsam daha kolay olacak. Şöyle atomizeri çıkaralım. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar boyut olarak aynı boylarda. İkisi de 18.650 ile çalışıyor. Şu şekilde incelik olarak gerçekten çok ince, çok küçük bir cihaz olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şöyle AGS ile beraber yan yana tuttuğumda zaten farkı görebiliyorsunuz. İkisi de 18.650 ile çalışan bir cihaz. Şöyle incelik bakımından da gerçekten çok çok güzel bir mod olmuş diyebilirim. Şöyle Vaporesso ile beraber gayet güzel olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bu kadar arkadaşlar. İsterseniz bir buhar performansına bakalım ve tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar Alieno'yu gördünüz. Görüntüsü bu şekilde. Üzerine Pioneer taktım. Vazgeçilmez atomizerim. MTL ile beraber görüntü olarak gerçekten çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Cihaz mükemmel bir cihaz. Şöyle 0.80 olarak arkadaşlar 20 Watt'ta. Şöyle wattı biraz daha düşüreyim. 19 Watt'a indirdim. Şöyle 19 Watt'ta bir ateşlemeye bakalım. Evet arkadaşlar. Ateşleme performansı gerçekten çok güzel. Sevo çip benim ilk defa kullandığım bir çip oldu. Daha önce ULTRONER'ı kullanmıştım ama normal çipleri vardı içerisinde. Bunda Sevo çip var arkadaşlar. 70 wattlık bir cihaz. Yani DNA çipli olanı da var ama ben denk gelmedi. Bendeki Sevo modeli Stabwood olarak olması çok çok güzel. Benim elde tutuşu olsun MTL için yani vazgeçilmez bir mod olmuş diyebilirim sizlere. Yani fiyat bakımından baktığımız zaman ortalama 120-130 dolara denk geliyor sıfır olaraktan. Bu şekilde de yani böyle high end dedikleri yüksek kaliteli cihazlar içinde, hele ki Stabwood modellerinde ortalama bir fiyat olduğunu söylüyorum. Bazı modeller tabii ki 230-250 eurolara çıktığını düşünürsek. Bu normal ortalama diyebilirim sizlere. Ve elde tutuşu olsun, her şey çok güzel olmuş. Birkaç tane de benim sevmediğim olay var arkadaşlar. Artı ve eksi tuşu alt tarafta. Evet, masa üstüne koyduğunuzda bu buraya değmiyor ama şöyle hafif ön tarafı yaptığınızda değecek gibi bir his yapıyor arkadaşlar. Benim pek fazla hoşuma gitmedi. İkinci bir özellik ise menü sistemi. Menü sistemi çok fazla, çok fazla karışık bir menü yapılmış. Tabii ki bu da MTL içericilerini düşünülerekten, SS tel kullananları, nikel tel kullananları düşünülerekten yapılmış bir durum. Ama bayağı bir karışık gibi geldi bana ve kullanması biraz gıcık gibi duruyor açıkçası söylemek gerekirse. Ben Watt modunda kullandığım için herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Rahat bir şekilde kullanıyorum. Elde tutuş falan her şey çok güzel. Ergonomik. Bu hafiflik bakımından gerçekten çok hafif arkadaşlar. Dediğim gibi 90 gramlık bir hafifliği var modun pilsiz olaraktan. Yani 90 gram olması gerçekten çok hafif bir mod yapıyor. MTL için vazgeçilmez bir mod olmuş diyebilirim sizlere. Yani gerçekten fiyat bakımına baktığımız zaman fiyatını fazlasıyla hak eden bir mod. Bunların dışında şarj yeri yok arkadaşlar. USB veya Type-C olaraktan şarj yeri yok maalesef. Harici bir pil şarj aletiyle beraber bunu şarj etmeniz gerekiyor. O bu şekilde eğer ki bu modu alırsanız zaten harici bir şarj aletiniz olması gerekiyor. İki taraflı power tuşunun olması handikap mı? Bence değil. Evet, bazen benim de elim değişik olarak da iki tarafı birden basmak gerek basıyorum. Yani herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Rahat bir şekilde sağ el veya sol elle sağdan soldan hiçbir şekilde sıkıntı olmadan kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde çok güzel olduğunu söyleyebilirim sizlere. Yani pek fazla söylenecek bir şey yok. Sevmediğim bir olay yok arkadaşlar. Çok çok güzel. Benim çok hoşuma giden bir sistem olmuş. Bazı modellerinde şu artı ve eksi tuşları ses yapıyormuş arkadaşlar. İnternetten baktığıma göre maalesef bende herhangi bir ses yok bunda. Bu sıkıntıyı herhalde bu versiyon 2 mi oluyor, 3 mi oluyor bilmiyorum artık. Bu sıkıntı, bende öyle bir sıkıntı çıkmadı. Çıkan arkadaşlar varmış. Bendeki de herhangi bir şey yok. Bu kadar arkadaşlar. Yani mod hakkında pek fazla söylenecek bir şey yok. Şöyle isterseniz bir daha buharlayalım. Videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel olduğunu söyleyebilirim cihazın. Herkese tavsiye ederim. Bu şekilde high-end yüksek kaliteli cihazlar istiyorsanız ve bu fiyatlarda alınabilecek bir cihaz olduğunu söyleyebilirim sizlere. Herkese tavsiye ederim. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.